Sevgili öğrenciler merhaba. Ben Kırmızı Hoca. Kısa Kısa Felsefe serimizin ikinci bölümünde Batı felsefesinin en sistematik düşünürlerinden biri olan Aristoteles'i konuşacağız. Platon'un öğrencisi, Büyük İskender'in hocası, İslam filozoflarının ilk öğretmen dediği büyük düşünür. Bugün onun varlık, bilgi, ahlak, siyaset ve sanat anlayışını detaylıca inceleyeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Aristoteles'in hayatı. Aristoteles, M.Ö. 384 ve 322 yılları arasında yaşadı. Aristoteles daha 17-18 yaşlarındayken Platon'un akademiyasına girdi ve filozofun ölümüne kadar yani 20 yıl boyunca onun derslerini dinledi. Platon'un öğrencisi iken ruhun ölümsüzlüğüne ve idealar öğretisine inanıyordu. Ancak zamanla kendi düşünceleri gelişti. Platon'un mistik düşüncelerinden uzaklaşmaya başladı. 343-340 yıllarında da Makedonya'ya davet edilerek Büyük İskender'in hocası oldu. Aristoteles'in varlık anlayışı. Aristoteles varlık konusunda Platon'dan hem etkilenmiş hem de onun görüşlerini eleştirmiştir. Ona göre asıl varlık olan form, Platon'un ideaları gibi değişmeyen, duyularla algılanmayan, ezeli ebedi, bir ve mükemmeldir. Ancak Platon'daki gibi bilinmeyen ayrı bir dünyada değil, doğrudan varlıkların içindedir. Her varlık madde ve formdan meydana gelir. Madde değişir, meydana gelir ve yok olur. Form ise aynı kalır. Örneğin insanlar doğar, değişir ve ölür ama insanlık formu aynı kalır. İnsanlar tek tek birbirlerinden farklıdır. Fakat hepsine insan denmesinin nedeni taşıdıkları ortak insanlık formudur. Aristoteles'te potansiyel ve gerçeklik. Her varlığın içinde değişime ilişkin bir takım olanaklar vardır. Koşullar sağlandığında bu olanaklar gerçekleşir. Örneğin elma çekirdeği toprağa ekilip su ve güneş verilirse elma ağacı olur. Koşullar sağlanmazsa çürüme olasılığı gerçekleşir. Buna göre varlıklar gelişigüzel değil, belli bir ereğe göre yerleşir. Aristoteles'e göre evrende bir sıralama vardır. Bir alttaki varlık bir üsttekine göre madde, bir üsttekine göre ise form olur. Örneğin kavak ağacından yapılan bir dolap kavak ağacına göre formdur. Fakat kavak ağacı ise dolaba göre maddedir. Aristoteles'te madde ve form ikilisi. Aristoteles'e göre varlık iki ögeden meydana gelir. Birincisi madde, ikincisi form. Varlık, formun madde şeklini almış halidir. Form ise maddeye biçim kazandırır ve varlıkların ortaya çıkmasını sağlar. Platon için idealar önemlidir. Aristoteles için ise tekil varlıklar önemlidir çünkü asıl gerçek onlardır. Aristoteles'in amacı tümeli değil bireysel olanı kavramaktır. Varlıkların bilgisini bize mantık gösterir. Mantığın konusu ise tümden gelimin kurallarıdır.
Örneğin bir mermer parçası maddedir. Ona heykel formu verildiğinde ortaya çıkan şey artık heykeldir. Mermer olabilirlik yani potansiyelini, heykel formu ise mükemmellik yani gerçekliğini taşır. Mermer farklı formları alma imkanına sahiptir, heykel de olabilir, binada. Değişen şey form değil maddenin kendisidir. Dört neden teorisi. Aristoteles'e göre her varlığın oluşumunda dört neden vardır. Birincisi maddi neden. Bir şeyin hangi maddeden yapıldığını gösterir. Örneğin cam masa camdan yapılmıştır. İkincisi formal neden. Bir şeyin biçimi yani şeklidir. Örneğin masanın yuvarlak olması gibi. Üçüncüsü fail neden. Onu yapan kişidir. Örneğin masayı yapan cam ustasıdır. Dördüncüsü ereksel neden. O şeyin yapılma amacıdır. Örneğin çalışma masası olarak yapılmış yuvarlak bir cam masası. Sonuç olarak Aristoteles'e göre varlığı anlamak için hem madde form ilişkisini hem de bir şeyin oluşumunu açıklayan dört nedeni bilmek gerekir. Aristoteles'in varlık anlayışını özetlemek gerekirse, varlık madde ve formdan oluşur. Madde değişir, yok olur, form aynı kalır ve değişmez. Potansiyel gerçeklik, her varlıkta olanaklılık vardır, koşullar sağlanınca gerçekleşir. Örneğin çekirdekten ağaç olması gibi. Madde form ilişkisinde ise form maddeye şekil verir. Platon'un ideaları ayrı dünyadı. Aristoteles'in formu ise varlıkların içinde yani bu dünyadadır. Gerçek olan tekil varlıklardır. Dört neden teorisinde de maddi neden neyden yapıldığı, formal neden biçim ve şekli, fail neden kimin yaptığı, ereksel neden de niçin yapıldığıdır. Sonuç olarak varlık madde ve formdan oluşur. Anlamak için dört neden de bilinmelidir. Aristoteles'in bilgi anlayışı. Aristoteles'e göre gerçekten var olanlar tekil ve bireysel olanlardır. Bunlar üzerine yazı yazdığımız bir masa ya da bahçede gördüğümüz bir ağaç gibi somut varlıklardır. Fakat Aristoteles bilgiye yalnızca bu tekilleri gözlemleyerek ulaşılamayacağını söyler. Ona göre bilgiye tümel önermeler aracılığıyla ulaşılır. Tümel önerme ise herkesi, her şeyi kapsayan genel yargıdır. Tekiller ise bu tümellerin içindedir. O halde yapılması gereken tekilleri tümellerden üretmektir. Buna da tümden gelim yöntemi denir. Örneğin, bütün insanlar ölümlüdür. Bu tümel bir yargıdır. Bu tümelden hareketle tekillere ulaşılır. Yani Sokrates ölümlüdür ya da Platon ölümlüdür. Aristoteles için bilgi genelden tekile doğru bir çıkarım süreciyle elde edilir. Akıl türleri. Aristoteles'e göre bilgi akıl sayesinde elde edilir. Akıl ise ikiye ayrılır. Pasif akıl. Duyularımızla elde ettiğimiz verileri toplar. Yani bilgilerin malzemesini sağlar. Aktif akıl ise pasif aklın sağladığı duyuları işler, biçimlendirir. Böylece doğru bilgiye ulaşmamızı sağlar. Sonuç olarak Aristoteles'e göre bilgi, duyuların sağladığı tekil verilerin akıl tarafından işlenip tümel önermeler haline getirilmesiyle elde edilir. Yani doğru bilgiye hem duyular hem akıl birlikte götürür ama son aşamada belirleyici olan akıldır.
Aristoteles'in bilgi anlayışını özetlemek gerekirse, gerçek var olanlar tekil varlıklardır. Masa, ağaç, insan gibi somut ve bireyseller. Bilgiye ulaşırken sadece tekilleri gözlemleyerek olmaz. Bilgi tümel önermeler aracılığıyla elde edilir. Kullandığı yöntem ise tümden gelim yöntemidir. Yani genelden tikele doğru çıkar. Örneğin bütün insanlar ölümlüdür tümel bir cümledir. Sokrates ölümlüdür ise tekil bir cümledir. Akıl türleri ise pasif akıl duyulardan verileri toplarken aktif akıl bu verileri işler, biçimlendirir ve bilgiye dönüştürür. Sonuç olarak bilgi duyu artı akıl birlikteliğiyle oluşur. Son aşamada belirleyici olan da akıldır. Aristoteles'in ahlak anlayışı. Yunan felsefesinde en önemli unsurlardan biri mutluluktur. Aristoteles'e göre de bütün çaba ve gayretlerin hedefi mutluluktur. İnsanın tüm çalışma ve eylemlerinin akla uygun olması gerekir. Bu da aslında erdemli eylem demektir. Yani erdem eşittir, akla uygun hareket etmektir. Ahlakı diğer bilimlerden ayıran özellik sadece teorik bilgiye dayanmayıp eylemi şart koşmasıdır. Ahlakta esas olan ahlakın bilgisini bilmek değil, onu bizzat yaşamaktır. Erdemi kendi şahsında gerçekleştiren insan mutlu insandır ve mutlu insan bütün eylemlerini aklın ve erdemin kurallarına göre düzenler ve dünya nimetlerinden ölçülü bir şekilde faydalanır. Yani Aristoteles'e göre her şeyin bir iyiyi gaye edindiği ifade edilir ve iyi kavramı ahlakın temel hedefi olarak görülür. Aristoteles'te orta olma ilkesi. Ahlaki erdem iki aşırılık arasında doğru noktayı bulmaktır. Bu nokta ancak akıl ile bulunabilir. Akla dayanmayan ahlaki erdemden söz edilemez. Orta olma, insanın genel ahlaki duruşunu ifade eder. Pratik akıl. Ahlaki davranışlarda akıl yürütecek olan pratik akıldır. Pratik akıl, teorik aklın sunduğu nihai hedefe uygun şekilde hareket eder. Pratik aklın ortaya koyduğu tikel yargı eyleme dönüşür. Bu yüzden tecrübe ahlakta çok önemlidir. Aristoteles'in ahlak anlayışını özetlemek gerekirse, Aristoteles'in ahlak anlayışı mutluluk, erdem, orta yol ve pratik akla dayanır. Amaç mutluluktur. Tüm çaba ve eylemlerin hedefi mutluluktur ve mutluluk akla uygun, erdemli eylemler demektir. Ahlak ise sadece bir bilgi değildir, eylem gerektirir. Erdemi yaşayan insan mutlu insandır ve orta olma ilkesi iki aşırılık arasındaki orta noktadır ve bu nokta yalnızca akıl ile bulunur. Ölçülülük de ahlaki erdemin temelidir. Pratik akıla geldiğimiz zaman da ahlaki davranışlarda yönlendirici akıldı. Teorik aklın hedefini pratiğe uygulardı ve tecrübe ile ahlaki davranışın oluşmasına çok önemliydi. Aristoteles'in siyaset anlayışı. Aristoteles'e göre ahlak sorunu ancak devletin içinde çözülür. Çünkü devletin hedefi yalnızca vatandaşların maddi varlıklarını değil, aynı zamanda ahlaki hayatlarını da korumak ve geliştirmektir. Devlet için en önemli problem eğitimdir.
Aristoteles devleti toprak sahibi bir polis devleti olarak düşünür ve devleti büyük bir organizma gibi ele alır. Devlet içinde iki grup vardır. Yurttaşlık hakkına sahip olan hür bireyler ve yurttaşlık hakkına sahip olmayan köleler. Aristoteles köleliği doğal bir olgu olarak kabul etmiştir. Devletin iyiliği. Bir devletin iyi veya kötü olması anayasa şekline değil, yöneticinin tutum ve davranışlarına bağlıdır. İyi bir devlet, yurttaşların mutluluğunu ve genelin iyiliğini ön plana alır. Monarşi de iyi bir yönetim biçimi olabilir ama yalnızca kral halkın iyiliğini gözetiyorsa. Eğer kral kendi çıkarlarını ön plana çıkarırsa monarşi kötü bir idare sistemi haline gelir. Aristoteles'in siyaset anlayışını özetlemek gerekirse ahlak devlet sorunu vardır. Yani ahlak sorunu ancak devlet içinde çözülür. Çünkü Aristoteles devleti doğal bir kurum olarak görür. Devletin amacı sadece düzen değil, yurttaşların mutluluğu ve ahlaki gelişimidir. Devletin amacı hem maddi hem ahlaki hayatı korumak ve geliştirmektir. Eğitim de devletin en önemli görevidir. İşte o zaman monarşi kötü bir yönetim olur. Aristoteles'in sanat anlayışı. Sanatçı yalnızca doğayı taklit eden biri değildir. Onun görevi doğada bulunmayan ama olabilecek dünyaları ve güzellikleri insanlara sunmaktır. Ve sanatçı bu güzellikleri ifade ederken aslında kendisini de ifade eder. Burada güzel kavramı bir denge unsurudur. Güzelin ortaya çıkabilmesi için de düzen, oran ve sınırlılık gerekir. Bu nedenle güzellik matematiksel bir nitelik taşır. Aristoteles'e güzellik anlayışı. Aristoteles'e göre güzelliğin ölçütü oran ve ölçülülüktür. Bu anlayış daha sonra altın oran kavramıyla açıklanmıştır. Altın oran güzelliğin en yüksek ifadesi kabul edilmiştir. Aristoteles sanatçıya da bu çerçevede bakar. Sanatçı doğayı taklit eder ancak bu taklit ne kadar orantılı ve ölçülü olursa ortaya çıkan eser o kadar mükemmel ve hakikate yakın olur. Aristoteles'in sanat anlayışının özeti. Sanatçı Aristoteles'e göre sadece doğayı taklit etmez. Doğada olmayan ama olabilecek güzellikleri ve dünyaları ortaya koyar. Sanat eşittir hem doğayı hem de sanatçının kendisini ifade etmesidir. Güzel kavramı denge, düzen, oran ve sınırlılık ile tanımlanır ve güzellik matematiksel bir nitelik taşır. Güzellik ölçütü Aristoteles'e göre oran ve ölçülülüktür ve altın oran güzelliğin en yüksek ifadesidir. Sanatçı doğayı taklit eder ama bu taklit ne kadar orantılı olursa o kadar mükemmel ve hakikate yakın olur. Sevgili öğrenciler, Aristoteles'i işledik. Onun varlık anlayışında madde, form ve dört neden teorisini, bilgi anlayışında akıl duyu birlikteliğini, ahlak anlayışında mutluluk ve orta yolu, sanat anlayışında altın oranı, siyaset anlayışında ise devletin doğallığını gördük. Unutmayın, Aristoteles felsefeyi sistemleştiren bir filozoftur. Onu anlamak, TYT'de gelecek soruları anlamak demektir. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere, hoşça kalın. Ve videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı da unutmayın.